Nerede o?
Oraya gidiyorum oradan. Evim abi.
Ananı avradını çok ince gördüm.
Ondan sonra benim fotoğrafım niye yok diyorsun abi işte.
Aha iyi bak, fotoğraf kaybolacak. Gördün mü?
<laughs> Abi yanıyorsun.
Yanıyorsun Fuat abi.
Fuat abi hem de Çırağan Sarayı gibi.
Ananı yanıyorum bak, gördün. Ölmüyorum ama medkitin var mı?
Abi onu görme, o zaman beni kaldırmıştı.
Yok o zaman şeydeydi, kaldırmıştım.
Ya ne tatava yapıyorsunuz lan o zaman?
Öndeydi. Hayır yok.
Kanka ne yapıyorsun? O ne lan, yerden silah nasıl buldu bu?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben de çözüm.
Kar doksan sekiz atıyordum az daha.
Gelen var.
Abi fişek attım.
İyi yaptın da karşıda adamlar vardı. Onlar geçebilir, dikkat edin. Gözünüz orada olsun.
Mutantım var abi sadece şu an.
Daha ne istiyorsun?
Burak abi.
Otomatik değil.
Efendim?
M yedi atabilirim.
Alırım. Aldım ki Emir'i şu anda sende değil.
<laughs> Bana silah bıraksın değil mi? Bende silah yok.
Alfa vereceğim işte.
Tamam abi.
Vektör buldum.
Attım buraya abi. yetmiş beş mermi de bana da.
Oğlum mermiyi o zaman niye atıyorsun ki kardeşim? Al otuz tane, Allah'ına şükret.
Yok yok.
O bir şarjörle sen Akinta evini alamıyorsan bırak git burayı.
E, alırım da abi. Kaç kişi alacağım? beş kişiyi mi alacağım? <laughs> Mermiyle.
Koca Akinta'yı vuracaksın oğlum.
Her mermiyle bir kişi.
Tabii ki. Ne sandınız? O ne lan öyle?
Aa, botçuk. Oho, gerçek var.
Yapma abla be.
Hangi birine döneyim ki? Karşı var, arkam var.
Abi drop gelmiş.
Hangi birine döneceğim biliyor musun?
Kesinlikle.
Bizim bu taraftakine.
Drop'u al abi sen.
Adam girdi lan içeriye.
Solda abi, solda. Geliyor. Burada.
Nerede?
Benim yanımda şu an ayakkabısı var. Şurada olabilir.
İşaretime bakın.
Dışarıda.
He.
Dışarı çıktı.
İçeride şu anda.
Şu taraf var adam.
Arkan geliyor.
Yoo.
Ay, la bir dur la. Sen kimsin lan?
Bir bana bak, bana bir bak. Bana bana bir su çal bebeğim.
Faruk yat lan aşağıya.
<laughs> Yatıyorum abi.
Kalk lan yerine yat.
Ya karaktersiz ya. Şu evde. Ulan diyorum bot niye orada duruyor?
Bora gelme Bora, geçme öyle Bora. Ne yapıyorsun oğlum? Takla. Adam bakıyor zaten.
Attım ya oğlum, görmüyor musun? Eşek.
Adam bakıyor zaten oradan bebeğim.
Düşman konumu bulundu.
Ha orada.
Açıkta.
Soldan açıldı, soldan arkaya gidiyor.
Aynen.
Yo, bir kişi daha var. O sola bakmayın. Solu görmezden gelin de o açı alıp geçecek bu tarafa doğru. Aklınca.
Tamam abi.
Aklınca geçecek.
Ben bu. Ha orada.
Bu seni vuran galiba bir tık arkaya açıldı. Cam sesi geldi çünkü.
Şimdi sol, soldan geçmeye çalışacak o.
Düşman konumu bulundu.
Bizi arkalayacak sözde de. Geçerse ısırırım bunu.
Tamam.
Ben niye göremiyorum?
Bomba geldi.
Oh mük mük. Çok iyi. Ağzımda hissettim bombayı. Kardeşim öyle bomba atılmaz ya. Cidden.
Aynen kankam.
Geri açıldı bir tık abi. Sarıdaki.
İşte o hayatının hatası oldu.
İçeride geri açıldı ama şeyde.
Yol var abi bir de. İyi kardeşim. İyi kardeşim. Çıkmayacağım şu anda. Ha? Ha?
Yanıyor mu lan ben?
Abi molotof attım, niye girdin ki sen?
Ne diyorsun Fuat abi?
Söyledin mi kardeşim molotof attım diye?
Görmüşsündür diye düşündüm.
Müneccim miyim lan ben?
Yok müeccin değilsin de.
Ya nasıl ya? Oynadım.
Geliyorum. Gel gel. Oho, Grozuşov var.
İşaretime bak.
O tarafta. Atış.
Alan.
Adam var.
Bilmiyor beni. Dur abi.
Ne yapıyorsun kanka?
Bana bir göster.
Şey yapsana, Bora'yı alsana.
Alıp geliyorum abi.
Düştü.
Şu kim lan?
Buraya gel, buraya gel, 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 gel.
Geliyorum. Gelemiyorum.
Kanka.
İşaretime bak.
Dur sürüneceğim.
Nerede?
Çıkarsam eğer. Çıkamayacağım büyük bir ihtimal. Aa,
Giremiyor mu?
Kafana drop mu düştü lan?
drop üstüme düştü ya. Evet abi. Drop zaten şu an ben dropladı. Az daha ilerlemiştim ne güzel ya.
Ah be Bora, tüh ya.
O loot, loot, loot'a bakma sen gelsen öyle şeyler olmayacak kardeşim sevdiğim.
Ne güzel atladım doğdum.
Senin ben. Neyse.
Sargım yok, bir şeyim yok.
Lan!
Mecbur bakmak zorundayım.
Allah seni kahretmesin.
Neyse Burak abi var. Bir şey demiyorum sana.
Sol evde adam var.
Geldim abi yanına. Yukarı çıkıyorum. Kalkıyorum buradan. Dur abi. Hmm.
Ya kanka bir tek beni görmeniz çok artık zoruma gitmeye başladı bu arada.
La bir sal beni la. Oraya gidiyorum oradan.
Nerede o?
Evdeyim abi.
Ananı avradını çok ince gördüm.
Ondan sonra benim fotoğrafım niye yok diyorsun abi işte.
Aha iyi bak, fotoğraf kaybolacak. Gördün mü?
Abi yanıyorsun.
Yanıyorsun Fuat abi.
Fuat abi hem de Çırağan Sarayı gibi.
Ananı yanıyorum bak, gördün. Ölmüyorum ama medkitin var mı?
Var abi, attım buraya.
Ver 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 seri ver seri ver. Yukarı çık direkt. Direkt yukarı çık. Çık yukarı. O taraf değil lan. Ha. Ora değil de neyse sağlık olsun.
Tepeye mi? Yukarı çık deyince ben bir üstte anladım. Abi bilgisayar var bunda.
Abi karşında.
Ananı avradını tek canım varmış.
Ama ayıptır.
Tek canı varmış ben ne yapayım?
Hayır, onun için demiyorum ben.
Sıkan var.
Sonra bluecin ile
Abi üstüm var.
İsteyen bana anlatabilir. Bildirebilir yani.
daha güzel bir tabiri var onun da.
Dur. Burada dur. Tepem var. Nerede lan? Baba ben hiçbir şey görmüyorum. Bomba geldi.
Lan bırak. Allah seni kahretmesin.
Kanguru gibi zıplıyorum.
Candayım bu arada. Canım var ya. Bir. Yanıma durma lan, bombaya düşeriz.
Kanguru gibi zıplıyorum abi.
Bu yatıyor bir yerde. Nerede yatıyor kimse bilmiyor mu?
Ben görmüyorum ki hiçbir şey. Aa şurada yatıyor abi.
Nerede?
İşaretime bakın.
Tam ilerisinde.
İşaretime bakın.
<laughs> Lan bir sal beni. Bitirme. Ya hala yatıyor, çıkmadı ya la. Helal olsun sana kardeşim.
Mecbur çıkacak şimdi.
Helal olsun. Yat hala orada.
Çok uğraşıyoruz kanka. Öleceksin sanki sen alan dışı. Ne diyorsun bu işe?
Öldü. Öldü abi.
Ulan kalk bari, kalk kalk. Bir kalk, bir yüz yüze gerek.
Hala kalkmıyor.
Yine vur ya, yine beni vur. Ama artık kalk.
Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz.